Erkek milli basketbol takımımız tarih yazdı ve 15 yıl aradan sonra bir turnuvada yarı finale yükseldi. 7 maçta 7 galibiyetle geldiğimiz yarı finalde rakibimiz Yunanistan olacak. Yunanistan'ın tek mağlubiyeti ise grup aşamasında Bosna Hersek karşısında geldi. İki takım tarihlerinde hazırlık maçları da dahil olmak üzere toplam 17 kez karşılaştı. Bu karşılaşmaların 3'ü Türkiye galibiyetiyle sonuçlandı. Avrupa basketbolunun efsane ismi Vasilis Spanoulis, oyunculuk kariyerinin ardından antrenörlükte de büyük başarı gösteriyor ve yalnızca 5 kez mağlup oldu. Ayrıca 2 kez NBA'de en değerli oyuncu MVP, bir kez NBA finalleri MVP'si ve bir kez de yılın savunmacısı seçilen Giannis Antetokounmpo önderliğindeki Yunanistan, turnuvanın en tehlikeli takımlarından biri konumunda. Türkiye ise All-Star Alperen Şengün liderliğinde harika bir turnuva geçiriyor. Ergin Ataman'ın ekibi, Kaptan Cedi Osman ve Shane Larkin'in katkılarıyla turnuvanın favorilerinden Nikola Jokic'li Sırbistan'ı grup son maçında mağlup ederek liderliği aldı. İsveç ve Polonya galibiyetleriyle birlikte milli takım 15 yıl aradan sonra uluslararası arenada, 24 yıl aradan sonra ise Eurobasket tarihinde yarı finale yükseldi. Uzun yıllardır süren madalya hasretini dindirmek isteyen millilerimiz Giannis ve Yunanistan'ı mağlup ederek altın madalya maçına çıkmayı hedefliyor. Hedef şampiyonluk, istikamet ileri. Başarılar milli takım.